Merhaba arkadaşlar. VS'nin ikinci videosuyla karşınızdayız. Şimdi karakteri ben seçeyim. Karakteri ben seçeyim. Sen modu seç. Merhaba. Arkadaşlar size merhaba diyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Karakteri ben seçeyim, sen modu seç. 3 tur olacak. Rahatsız etme kardeşim. Yok, oyuncu aranıyor değil. Rahatsız etme. Şimdi kafa sesi. Okey. Karakter de Buzz olsun. Buzz olsun. 3 tane maç kazanan yener. Bu arada like atsınlar. Oo, evet. <laughs> Buzz kardeşliği. Buzz nerede? Ha, yukarıda. Evet. Başlıyoruz. Ben şöyle seçeyim. Bu daha güzel. <laughs> Bunda da bu daha güzel. Bir dakika, çalalım mı? O kadar da değil. Like yeter mi senin için? 30 30 <laughs> olsun. 30 olsun. 30 like'da şey, nah böyle değil. 30 like'da 3 bölüm. 3. bölüm. Go. Botları kapatayım da bir dakika, çift hesaplaşma mı? Tek. Çift hesaplaşma mı? Çift hesap mı? Çift hesap. Çift hesap mı? Yes. Tamam hadi. Hız seçtim. Zaten çok çalı var. O yüzden <laughs> az önce çok çalı olmadığı için aksesuar olmadı dedim de. Bu zaten aksesuarı o kadar kullanmıyorum. Ben aksesuarı genelde aklıma gelmiyor. <laughs> Aa, ben kalkan seçmedim. Eşyalarıma dikkat etmedim zaten ya. İşte.
Bir dakika, bu sayılmasın olur mu? <laughs> Ya da sayılsın ne? Bir dakika. Eşya seçmedim. <laughs> Ha, okey hadi. Şimdi yeneceğim. <laughs> Evet başladı. Başladı. Videodayım. Hemen şöyle yük kuralım. O yükü ben alacağım bu arada. Ultim de olsun. Ya ama yükler olacak. Neyse ben alırım. Ya da hadi bakayım. Hadi bakayım kaç. <laughs> Az canlı kurtuldu. Tamam, birinci turu kazandı. Tamam, birinci tur kazandı. Yani 1-0. Şimdi ben mod seçeyim. Ben modu seçeceğim. Ne olsun? Bence şu olsun ya. Elmas kapmaca olsun aynen. Hangi mod şey olsun? Tamam, çifte tantana olur. Her zaman baz mı oynayacağız? Yok sen ter seçeceksin şimdi. <laughs> Hayatımız baza dönüşecek. Yes. Dönüşecek. Olacağız. <laughs> Biz de dinozor olacağız. Sen de. Tamam. Seçeyim, sen de nerede? 60 karakter var. Hangi birini seçeyim kardeşim ya? Bulamıyorum bazen. <laughs> S. Y. Bence 300 puan iyileşen olsun. Çünkü daha çok puan iyileşiyor ama onda sadece 100, onda 300. Bu olsun. Bu da bu olsun. Hadi bakayım. He doğru. <laughs> Taraf değiştir. Buraya koy. Tamam go. Aa bir dakika, hız. Doğru doğru, az daha aklımdan kaçıyor zaten. <laughs> Evet, hesaplaşma aşırı hızlı bitti. Çünkü direkt iki kişi kalıyor zaten. Orada da birbirimizi öldürüyoruz. Bitiyor. Yalnız bunda fener sendesi var. Daha havalı.
Evet, bende kalkan yok çünkü. Ya yine onun tarafına geldim. Al işte. Uy. <laughs> Uy diyordum. <laughs> Öf. Neyse. Hadi hadi gel. Oradasın, gördüm bu arada. Oradasın oradasın, gördüm. Ama görmüştüm, yine de öldüm ya. Yok, ölmedim. Tamam. O yok, bana gelsin artık <laughs> elmas. Ya hep o tarafa gidiyor. Ha, oradan nasıl çıktın kardeş? Hadi. <sighs> Yani. Bu ne kardeşim ya? Saklandı bu şimdi. Nereden çıktı ya? Kontroller bozuluyor, elim kayıyor. Kardeşim saklanmazsan ya. Bence 5'te bitsin. Çok kısa olacak video. Bence kısa oluyor. Şimdi karakter ne olsun? Buna göre söylemeyeyim ya. Zaten ikimiz de aynı karakteri alacağımız için. 20. Okey. 20. Ha, 2 0. 20 <laughs> diyorum. 20 de. 20 diyorum, 20 de. Çok mantıklı. Stu. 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 Bunlar ne? Stu. Stu olsun işte. Stu. Olsun. Tamam. Aa, Stu'ya savaş topu hem uydu. Okey. <laughs> Yine hızlı bitecek. Şundan koyayım mı? <laughs> Koyacağım. Bu arada 3. bölümde güç ligi vs yapalım mı? Güzel olabilir. Bu 500 puan iyileştirmiyordu mu ya? Öyle hatırlıyordum ben. Bunu da bunu yapalım. Yok, bunu bu olsun ya. Yok hayır, bir dakika. Bu bu olsun. Heh. Yok bir dakika, botlar. Az daha botlu <laughs> maça giriyorduk. Kayıtta bir dakika. Kayıtta. Bence benim kostümüm daha havalı bu arada. Şimdi açık sözlü olmak gerekirse benim kostümüm daha havalı. İkimiz de öldük. Ama orada ulti atsaydım kaçabilirdim ama yine de yanma hasarı daha fazla 400'den ya galiba.
Hadi. Stu'da ama iyiyim bak. Stu'da alırım. İnşallah. Şimdi böyle deyip almazsam çünkü <laughs> hiç havalı olmaz. Çok kötü olur yani. Hayır ya, ulti alacaktım tam. Neyse yedik. Neyse. Belki öldürürüm. <laughs> Ya. Ama orada <laughs> oraya atması çok komik değil miydi? <laughs> Hadi bakayım. Kaç? Sana diyorum. <laughs> Hadi. Ne? Aa, aman saz. <laughs> Aa, gol attı. Aa. Ananas. <laughs> Öyle bir reklam var ya. Yine kaybettim. Ben şundan koyacaktım, unuttum. Neyse bu sefer koyayım. Ne koyayım? Şunu koyayım ya. Bir de şunu koyayım. Tamam. Piper. Bak. Hangi mod olsun? Tamam, Piper oynayacak bir mod. Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? Bir saniye. Bir saçma şey yazdım. Hayır, oluşturucu. Şuradan, buradan olur o zaman. Şuradan ismi. Mor Cennet. Mor Cennet oyundan kalktı ya, neden bilmiyorum. Brawl Stars'a sorun. Bu oluyor Mor Cennet. Şimdi böyle o Mor Cennet'te şu var. Bir dakika. İkili. Hayır, üstte. Hayır, kaldır <laughs> hepsini. Şunu kaldır. Burada var mıydı ya, bilmiyorum. Tamam, aynısı üstte de oldu. Şey de yapalım. Ya, oraya değil. Neyse böyle. Tamam, kaydet. Çık. Şimdi Mor Cennet map'i yaptım. Açacağım. Neydi? Heh, Mor Cennet. Okey.
Piper dedim mi? Piper. Piper, Piper, Piper. Çalı neredeyse hiç yok bu. Bu da bu tabii ki de. Bu da tabii ki de bu. Bu da tabii ki de bu. Yok, botları kapat. Evet. Ama Piper'da hız hiç olmaz. O yüzden onu kapatıyorum. Ama bir robot güzel olabilir. Koyu robotu. <laughs> Özel şey koyduğumu bilmiyor galiba. Biliyor mu? Görmüştür ya da görmemiş de olabilir. <laughs> Bir anda böyle robot çıkıyor diyor, ne oluyor filan diyormuş. Ama benim hiç kostümüm yok ya, böyle noob gibi duruyorum. 500 yıldız puanlı Piper kostümü var ya, pembe Piper. O bence normal Piper bile o Piper'dan daha iyi ki. O yüzden ben o kostümü almıyorum. Ama böyle de kötü görünüyorum yani. Bir dakika ya, ben hızı kaldıracağımı az önce süper dolumu kaldırdım galiba. Aynen ya. Ben hızı kaldıracağım ama süper dolumu kaldırmışım ya. <laughs> Ne hızlı oluyormuş da süper dolum gitti. Gelseydi o iyi olurdu. Bir şey diyeceğim, ben robotu açtım ama hiç robot doğmuyor neden? Ay nasıl kaçırdım bunu ya. Bu kötü oldu işte. <laughs> Hadi. At ulti. Gerçi atarsa şu an ben öldürürüm. Hadi. Ya. Aksı ota inmemek hataydı. Ama bunun hala ultisi var ki kardeşim. Neyse ben atlıyorum bayağı, bana ne. Ha işte. Gel buraya. Aa, aksesuarım da boşa gitti. Bu ne? Otaya mı atıyorum? <laughs> Aynen Aras kargo ya. Bu ne? Ada vuramıyorum çünkü otaya atıyorum. Çünkü hız var. Hız yapmasaydım diye iyiydi. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Ağzıma bir şey kaçtı. Bu nasıl bir şey ya? Kaç oldu? Kaç oldu? Bu ne? <laughs> Gelen herkes beni yeniyor.
Bir şey diyeceğim. Ben süper dolmu çıkaracağım diye. Yok. Ben süper dolmu çıkarmamışım. Süper dolum yoktu ama. Anlamadım ki. Tekrar mı hesaplaşma? Tamam, karakterde Sprout olsun. Şimdi Sprout'ta onu öyle bir yeneceğim ki. Ondan sonra bir de comeback atarsam çok süper olur. Sprout. Şimdi de kanka Sprout'ta seni öyle bir yeneceğim ki. Bunu bil yani. En pro oynadığım karakterlerden biri. İlk gizemlim olduğu için de olabilir zaten. Ama ben Sprout'u en çok şeyde oynamayı severim. Neydi onun adı? Ödül avı katmanlı kek. Orada güzel oluyor. Ne bir? Ödül. Mağara arasında tabii ki de hız. Ama ben o zaman şunu can yapayım, tamam. Ready. Tekrar robot koymayı unuttum yani, neyse. Direkt ortaya gitmeyen ne bileyim ya. Direkt ortaya gidilir herhalde. Aynen. Hadi gel. Tabii. Ama o ilk aldı o. Sprout'u pro oynuyorum demiştim bu arada. <laughs> O nasıl bir sesti? Bir dakika, rövanş ya. Rövanş. Saymam bunu. Bir daha. Bir daha. Hadi. Sprout'ta pro oynuyordum. Ondan sonra pro oynuyorum diye mermisini attığı yere doğru yürüdüm. Bir de auto aim attım. Ben konuşunca oynayamıyorum ki. Al şunu al. Bir de onun iki yükü vardı. Benim sıfır yüküm vardı. Ben de yük alsam yapardım ama işte ilk ortaya gidecektim. Ondan sonra ortayı almak yerine <laughs> onun yüklerine daldım. Ne bilmiyorum. Hadi kırıl artık yük ya. Seninle mi uğraşacağız? Ve Sprout'un pinleri güzel oluyor. Çünkü Sprout'un yüzü yok ya öyle. Öyle olunca da bir değişik oluyor yani. Bana güzel geliyor. Şu kostümün kılıç atması da bir efsane ya. Kılıç atıyor kostüm.
Evet. O nerede şu an, ne yapıyor hiç bilmiyorum. O da yük kırıyordur. Da benim şu an ondan daha yüksek yüküm vardır herhalde. Daha çok yüküm vardır. Altı yüküm. Bu ortanın dışarısından toplam artı yük çıkıyor mu ben onu bile bilmiyorum ki. Ha, burada yok mu? Burada yok mu? <laughs> Her yere attımdan sonra orada olmayınca burada yok mu diyeceğim. Neredesin? <laughs> Hıza bak. Aa, o da 7 olmuş. Bir dakika, benim kankam nerede diyorlar yoktu. Ne yapıyorsun? Neden çalıdan çıkmıyorsun? Ya orayı kapattı ya. Ayıp değil mi? Şimdi buraya vuruyor ya. <laughs> Çok iyi taktik. Bu ne ya? Ama onun can şeyi var. Öf, bu nasıl bir ulti? Ha, <laughs> şuradaki çalıları kaldırdım. Buraya gelmedi. <laughs> Tabii. Sonsuza kadar sürüyor böyle. Ya kaldıramadım sana anda. Kaldırıp koyunca iyi oluyordu ya. Koy. İşte. Ama ben nasıl oynuyorum? Hayır, ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Kaldır şunu koy, işte bu. <laughs> 6-1. 6-1. Kazandın. 30 like ama. Evet. Brawl Stars Bros kanalınıza abone oldu mu? <laughs> Benim kanalımda da Brawl Stars Pro'su. <laughs> Az önceki bildirim neydi? Az önceki bildirim. <laughs> Brawl Stars Pro'su kanalınıza abone oldu. Ne yazıyor bu? Çift kasalım mı? Olur bu arada. Olur. Hayır, 30 like'da hem 3. bölüm gelecek de VS'nin bir kupa kasma videosu da gelir. Okey. Görüşürüz kanka. Anak yazdım ya.
Evet arkadaşlar, ben de videoyu burada bitiriyorum. Bir kupa da kasabilirdim ama o da başka bir videoda kupa kasarız. Neyse, görüşürüz. Bitiriyorum videoyu. Bay bay. Ben duo pini atayım da. Şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. 30 dakika bir kupa kasma videosu da gelebilir. Az önce yazdı ya işte. 3. bölümde gelecek. Ve senin başka bir seriye de başlayabilirim belki. Neyse, görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Hadi görüşürüz. <laughs>